Merhabalar efendim. Ebeveyn Olmak programına hoş geldiniz. Türkiye'de ebeveynlik meselesinin konuşulduğu, benim konuşmaktan <laughs> keyif aldığım konuları, bu alanda yaptığı çalışmalardan etkilendiğim, sevdiğim konuklarla sohbet ettiğimiz, çok tatlı bir iş yaptığımız bir programdayız efendim. Onu da söyleyeyim ya, yani bize bu alanı açan TRT'ye, emek veren arkadaşlara, tüm ekibe, çekimlerde emek veren bütün arkadaşlara hepsine çok teşekkür ediyorum efendim. Dinleyen olarak da size çok teşekkür ediyorum. Bugün sevgili Cem Hocam konuğum, Cem Gökçen, çocuk ve ergen psikiyatrı. Hocam ya ayağınıza sağlık. Ben sizi birlikte katıldığımız bir televizyon programında tanıdım. Gülümsemeniz yeter, öyle söyleyeyim.
Teşekkürler.
Yani benim çok sevdiğim bir enerjiniz var. Anlatırken de dinledim sizi. Yani benim bu alanla ilgili, ben biri olduğumdan değil ama iyi kötü bu alanla ilgili okuyan, çalışan, kimin ne yaptığına bakan birisi olarak anlattığınız şeylerden de çok hoşlandım. Zaman ayırıp geldiğiniz için de çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah hocam. Sevgili hocam, benim bir tane standart sorum var. Onun dışında her şey serbest sohbet. Oradan zaten bir yerlere doğru gidiyoruz. Cem hocam, soru şu. Bugün herhangi bir yerle bir genç arkadaş geldi. Çocuk sahibi olmaya aday, yakın zamanda geliyor. Anne babalık konusuyla ilgili bu arkadaşa ne önerirsiniz hocam? Yakın zamanda geldiği için söylemiyorum. Genel olarak ana babalık meselesiyle ilgili ne önerirsiniz? Böyle ya ben bu konuyla ilgili çok kısa bir şey anlatacak olsaydım şu olurdu dediğiniz bir şey var mı sevgili hocam?
Evet. Bu aslında bu soru ben 2002'de çocuk ergen psikiyatristi asistan olarak başladım.
Evet.
Her 10 yılda bir değişir aslında bu cevabım.
Çok güzel hocam.
Fakat şimdiden başlayacak olursam en çok ebeveynlere şunu öneriyorum. Yani benim kendi hem aile eğitimlerimde hem sosyal medyamda çok vurguladığım şey, ebeveynliğinizi sorgulamayın ve sorgulatmayın.
Hı hı. Süper.
Çünkü evet, günümüzde şöyle bir şey var.
O ne demek hocam?
Bu ebeveynlerin bir suçlama furyası var.
Süper.
Ebeveynlerin de kendilerini suçlama furyası var. Her şey bizden. İşte iyi bağlanamadınız, iyi besleyemediniz, çok ağlattınız, her istediğini yapmadınız. Bir travma biliyoruz, travma dolu ama işte parmak dondurma almadınız diye, yüzme öğretmediniz diye çocuk travma olmaz.
Süper hocam. Dondurma almadım diye travma olmuyor.
Şimdi yani bunlar önemsiz anlamında söylemiyoruz ama her şeye ağırlığını vermek lazım. Travma ayrı bir şey. O yüzden günümüzde ebeveynlerde sürekli benim gördüğüm çok yoğun bir suçluluk. Hep kapıdan girerken hocam bunu yanlış mı yaptık, hocam şunu eksik mi yaptık?
<laughs> Ay.
Ve bir ebeveynin çocuğuyla iletişimini bence en çok bozan şey ebeveynin sürekli kaygılı ve yanlış yapıyor hissiyle hareket etmesi.
Bu çok değerli hocam ya. Yani benim güvendiğim birinin sürekli kaygılı olduğunu görme hali benim de kaygılı bir insan olmama muazzam katkı koyuyor. Yani Girmeden önce düşündüm, o zaman söyleyeyim. Bence yaşamla ilgili öğrenilmesi gereken en önemli becerilerden bir tanesi insanın kaygıyı yönetme becerisi. Yani yaşam seni kaygılanabileceğin pozisyonların içerisine kaçınılmaz olarak sokacak. Öyle bir şey yok yani. Sınavdan da stres olacaksın, işten güçten de stres olacaksın, arkadaşların seni beğeniyor mu beğenmiyor mu diye gerileceksin, kendini kanıtlamak gibi bir derdin olacak. Ya o oldu mu bu oldu mu falan mı filan mı diye bir takım kaygıların olması bence yaşamla ilgili çok normal. Çünkü yaşam böyle bir şey yani yaşam kaygı.
Yaşam kaygı demek. Var olmanın bedeli.
Şimdi tabii canım, ben bugün sabahleyin evden bindim buraya geldim. Sizden önce işte tanıtım çekimi yapacağız, bilmem ne yapacağız. Vaktinde ulaşır mıyım? Bir kaygı. Geldik, acaba burada içerisi hazır mıdır? Başka bir kaygı. Çekmeye başladık. Cem hocam gelmeden işimizi bitirir miyiz, bitirmez miyiz? Ayrı bir kaygı. Girerken arkadaşlardan bir tanesiyle onu konuşuyorduk. Yönetmenimiz Ayşe ile, yapımcımız da aynı zamanda. Ayşe dedi ki yani çay çorba bir şeyler içelim falan gibi bir durum oldu. Ya dedim boş ver içelim, o ayrı ama o zaman dedim bitirince ben gömleği değiştireyim. Niye? Çünkü kaç kere döküldü üstüme. Onun bile bir kaygısını taşıyorsun. Ve bence ana babalığın en önemli meselelerinden bir tanesi kendi çocuklarımızın yaşamı yönetebilecek beceriyi edinmesine katkı koyma meselesi diye düşünüyorum. Sizin söylediğinize doğru gelecek olursam da şey çok önemli oluyor o zaman hocam. 10 yılda bir değişiyor, belki 10 yılda bir bile değil hocam. Belki 5 yılda bir değişiyor bu bilgi, bu cevap. Ne öneriyorsunuz peki hocam? Yani analar babalar bu travma meselesi falan dediniz.
Bu kaygı dediğiniz şey çok gene günümüzün modern psikolojisinin, bu zaten artık Amerika'da bu en son Acceptance and Commitment Therapy var, ACT.
Evet.
Bu da eski tarzları çok eleştiriyor. Yani hep kaygıdan uzak durun. Şimdi günümüzde hep influencerlar var ya işte toksik insanlardan uzak dur. Öyle bir şey mümkün değil. Yani evet.
Mümkünse yapsınlar hocam. Ben de öneriyorum ya.
İşte ama bunlardan kaçmaya çalışmak da ayrı bir kaygı, ayrı bir anksiyete.
<laughs> Çok teşekkürler hocam ya.
Bunlarla baş edebilmeyi öğrenmek çok daha önemli. O yüzden kaygı olacak, kaygı var olmanın bedeli. Dediğiniz gibi ben bugün evde şu anda oturuyor olsaydım belki bu kaygıları yaşamayacaktım. Başka bir kaygı yaşayacaktım ama bu beni geliştiren bir kaygı.
Başka bir kaygı yaşayacak.
O yüzden ebeveynler de tabii ki iyi bir ebeveyn olabilir miyim kaygısını taşıyacak ama kaygının belli düzeyi önemli bizim için. O da ben hep öğrencilerime karşıdan karşıya geçme örneğini veriyorum. Ben karşıdan karşıya geçerken hiç kaygılanmazsam bana araç çarpar bir gün.
Çarpar kesinlikle.
Çok aşırı kaygılanırsam ya saçma sapan bir şey yaparım, araç çarpar ya da hiç karşıya geçemem. Belli düzeyde kendimi tehlikelerden koruyacak, doğruyu yapmamı gerektirecek kadar kaygı gerekiyor. Ebeveynler de kaygılanacak. Tabii ki iyi bir anne baba olacak mıyım diye ama bunun fazlası zarar veriyor. Bunu nasıl anlayacak ebeveynler? Her yaptığı hareketten sonra oturup düşünüyorsa, Geceleri çocuğunun başına gidip ağlayıp ben iyi bir ebeveyn miyim diye düşünüyorsa, ikide bir ona bakıp bunun çocuğu böyle, bunun çocuğu böyle, bu yoğun artık sizi kilitleyen, işte yolda karşıdan karşıya geçmenizi engelleyen kaygı bu.
Ya.
Buna sahip olmasınlar benim ebeveynlere en büyük önerim. Çünkü günümüzde bir de şu var biliyorsunuz, bir zeka fetişizmi diyorum ben ona.
Ya.
Herkes çocuğum zeki olsun diye uğraşmaktan, herkes çocuklarına bir aylık çocuğa zeka kartları göstermekten, işte bilmem ne besiniyle büyümezse, bunlar işte bir Russell Barkley'in bir videosu var, çok güzel.
Evet.
Diyor ki bunların hepsinin bir eşik değeri var. Yani siz ve diyor beni dinleyen ebeveynlerin %98'i bu eşiğe ulaştı. Çocuklarınızla zaten yeterince ilgileniyorsunuz. Bunu düşünen insanlar. O yüzden sürekli kaygı, sürekli bir şeyimi kaçıracak, sürekli bir şeyi eksik mi yapıyorum duygusu ebeveynliğin bence şu anda en zararlı durumu.
Ya canım hocam ne güzel anlattınız ya. Ben hakikaten bu programda falan da arada sırada söylüyorum. Söylemekte de sakınca duymuyorum, tekrar etmekte. Ben 1974 yılında doğdum. Kalabalık bir ailenin içerisinde büyüdüm. Çok keyifli bir çocukluktu. Çok mu ilgilendiler bizimle derseniz öyle çok da ilgilenildiğimizi düşünmüyorum. Ya ama yeteri kadar da hani ihtiyacım varsa ilgilendiler, ihtiyaç yoksa ortalıkta. Polat da şimdi ne yapıyor? Acaba onun gelecekte olacağı kişiyle ilgili kötü bir şey oluyor mudur diye bir şey eksik yapıyor muyuz diye bir şey yoktu.
Bir şeyi eksik yapıyor muyuz diye.
Ayrıyeten de roller çok başkaydı. Sizin de sosyal medyanızda onunla ilgili bir şey okudum. Hakikaten belli bir dönemin içerisinde büyümüş olan bugünkü ebeveynlerin çok büyük bir kısmı kendi ana babalarını memnun etmeyle ilgili ciddi bir performans kaygısı yaşadılar. Yani onay mekanizması çok güçlü ilerleyen bir mekanizma değildi. Onayı alabilmenin ön koşulu da ölçülebilir bir şeyle ilgili iyi bir sonuç almayla ilgiliydi. Dolayısıyla hep bir böyle şey durumu vardı. Yani şunu yapmazsam pek tatlı bir sonucu olmaz, hadi yapayım. Şunu yapmazsam pek tatlı bir sonucu olmaz, şunu yapayım noktasına geldi.
Öğretmenleri, anne babaları, otoriteleri tüm.
Öğretmenlerin, ana babaların o zaman kesinlikle o zaman ana babalık yapmak bence daha kolaydı. Öğretmenlik yapmak daha kolaydı. Bugün bu ikisi çok daha zor geliyor bana. Yani ben onu söylüyorum ya, söyleyeceğim de o zaman. Ben diyorum ki bazen çocuklarla ilgili ana baba ilişkisi için hizmet sektöründe çalışıyormuş gibi hissediyorum kendimi ve müşteri devamlı memnuniyetsiz.
Aynen, evet. Evet.
Asla da memnun olmuyor.
Memnun olmuyorlar, evet.
Yani siz de yazmışsınız. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili hocam?
Evet. Şimdi ben işte o söylediğim 10 yılda birdi. Ben 2002'deki ebeveynlere önerimiz şuydu genel olarak. Lütfen çocuklarınıza biraz izin verin, biraz özgürlük tanıyın, otur demeyin, yapma demeyin.
Heh.
İşte 3-5 yaş arası fallik dönemdir, çocuğun araştırıcı dönemidir, izin verin, sorularına cevap verindi. Şimdi diyorum ki azıcık sınır koyun, ne olur.
Ne olur yani böyle biz hani eski dilde ifrat tefrit olayı, yani ben yine eğitimlerimde anlatırken diyorum ki bir botu götürebilmemiz için bu kıyıdan da bu kıyıdan da uzak tutmamız lazım, yoksa karaya otururuz.
Güzel. Evet hocam. Karaya oturun.
Şimdi bir tarafta eskiden çok sıkan, söylediğiniz gibi yani geçen bir komedyenin şeyini dinledim. Eskiden çocukları çilingir çağırmamak için iple yukarıdan sarkıtırlardı balkona.
Sarkıtılırdı hocam.
Şimdi işte eline çikolata verdik, acaba travma olur mu, o çikolatayı vermedik gibi travmalar konuşuluyor. Şimdi o bu taraftı. Şimdi bu taraf ortaya gelmemiz lazım. Yani sınırlar koyacağız, kurallar koyacağız ama araştırıcılığını destekleyeceğiz, sorularına cevap vereceğiz. O yüzden 10 yıl, yani 20 yıl önceki şey buydu, şimdiki önerilerimiz değişti. Muhtemelen 20 yıl sonra yine değişecek. Çünkü bu şu andaki çocuklar büyüyecek.
Tabii.
Onlar çocuk yetiştirince nasıl olacak çok merak ediyorum.
Onlar çocuk yetiştirin. Aman hocam ne halleri varsa görsünler <laughs> noktasına geliyorum. Ben ergen babasıyım hocam bir yandan. Yani öyle bir yerden baktığım zaman bayılıyorum, oğlumu çok seviyorum, o ayrı. Bütün çocuklarla ilişkim, keyfim, oyun buyum yerinde. Ama bir diğer taraftan da hakikaten bu konuyla ilgili bir genel tutarsızlık hali olduğunu da düşünüyorum ben. Şimdi siz diyelim ki baba olarak, anne olarak bir yol seçtiniz. İşte Cem hocamı dinlediniz, beni dinlediniz ve biz de dedik ki abartmayın arkadaş, tamam iyidir, hoştur. Bir takım şeylere dikkat edelim. Eyvallah, yani biz onun yolculuğunun sponsoruyuz, destekçisiyiz, yanında durması gereken insanlarız. Araştırmak istiyorsa araştırsın, bilmem ne yapmak istiyorsa yapsın.
Barkley'in deyimiyle mühendis değil çobanız.
Evet, çobanız yani.
Dediniz ya, yani eşlik eden çobanız.
Aynen öyle bir eşlik ediyoruz, tasarlamıyoruz.
Tasarlamıyoruz her şeyi.
Zaten tasarlamak bence yapılabilecek en sevimsiz şeylerden biri. Tasarlayıp tasarlayabileceğinizin en iyisinin referans noktası kendi hayatınız.
Aynen öyle.
Bundan çok daha farklı bir şey tasarlama ihtiyacı.
74 doğumlu Polat Bey ya da 78 doğumlu Cem Bey'in tasarısı bir yerde tıkanır bugün.
Tıkanır hocam, tıkanır ve ayrıyeten yani biz bunları öngörmedik ki, içinde bulunduğumuz durumu öngörmedik. Ben o soruyu biraz daha farklı soruyorum. 10 senede bir de değil, sadece ana babalıkla ilgili değil. Ben bir de şeyi de soruyorum. Ben kimim diye de bir soru var hocam. Benim de bu soruya verdiğim cevap sürekli değişiyor. Hakikaten canım çok sıkılıyor. 30'da bir cevap verdim, tamamdır sanıyordum. Evliyim, çoluk var, çocuk var, bilmem ne, odur budur, bitti tamam diye düşünüyorsun. Sonra dünya değişti, öyle değilmiş artık. Yani başka bir deneyimi yaşıyorsun, başka bir şey oluyor, hayat bir şey getiriyor. Ben az önce söylediğim şeyin çok arkasındayım hocam. Yani benim asıl görevim yaşamla başa çıkabilecek donanıma sahip olmuş, kendi isteklerinin farkında olan bir çocuğu yetiştirmek. Kalan kısmı da onun bileceği hikaye.
Evet, bir yine şeyde bir videoda yani zor zamanlar sert ve sağlam insanlar doğurur.
Sert insanlar, sağlam insanlar,
Konforlu zamanlarda zayıf insanlar doğurur diye biraz yani bu günümüzün ebeveynlerinde yine yani ebeveynlikten girdik.
zayıf insanlar.
Hep çocuk işte biz ona şey diyoruz böyle kar küreyici ebeveynler, helikopter ebeveynler. Yani çocuğum şey yapmasın, zorluk yaşamasın, hiçbir yerde tıkanmasın, üzülmesin.
Yolu aç.
Yani öğretmene gidip ben şimdi kreş öğretmenleriyle çok konuştum. Her aile şöyle giriyor içeri. Benim çocuğum çok özel, evet biliyoruz ama benimki çok özel. Lütfen şuna şuna dikkat edin. Hayat böyle bir hayat değil.
Hiç kimse sizin çocuğunuza dışarıda dikkat edemez. Çünkü ben hep şey diyorum, evde prens var ama orada 24 tane prens prenses var.
Tabii ki hocam.
Bu olmaz. Yani prens ve prenses değiliz. Zaten oradaki tabii bir ebeveynler bunu söyleyince kızıyor ama aslında çocuklar prens yapmak için yapmıyorlar. Çocukları prenses yap, kendilerini kraliçe hissetmek için bunu yapıyorlar.
Çok teşekkürler hocam.
O özel hissetmek, işte ben sosyal medyalarda görürsünüz 2 tane prensesin annesi, 3 tane bilmem. Yani bunlar kendi özelliğimizi arttırmak için yaptığımız şeyler ama çocuklarımıza zarar veriyoruz. Çünkü biraz önce söylediğiniz ya, yani ev bizim çocukları hayata hazırlayacağımız yer.
Bu kadar hocam.
Biz onların her istediğini yaparsak hayattan bunu bekleyecekler. Ama Acar Baltaş hocamın çok güzel bir böyle videoya girişi vardı. Hayat herkesi kırar. Hayat adil değil.
Kırar hocam, değildir.
Hayat size borçlu değil.
Hocam başka bir şey daha söyleyeceğim. Yani darbesiz büyümek diye bir şey yok ki. Yani öyle yaratılmış, öyle homojenize edilmiş, öyle hijyen miktarı arttırılmış bir yaşamın olması mümkün değil.
Değil. Mümkün değil. Evet.
Mümkün değil. Ben kendi hayatım öyle değil ki çocuğumunki öyle olsun. Yani okul bile dediğimiz şeyin tanımında kontrollü sosyal çatışma ortamıdır tanımı var. Yani okul bunun için var. Gidecek, birileriyle itişecek, kakışacak, zorlanacak, istediğini vermeyecekler, elindekini alacaklar. Orada dinlediği şeyi anlamayacak, bilmem ne yapacak ki
Teneffüste önüne biri geçecek, itecek.
onu orada öğrenecek hocam. Onu orada öğrenecek.
Şimdi bir de günümüzde biliyorsunuz zorbalık tabiri var ki bunlar akran çatışmaları bile. Ben şu anda kliniğime işte o değil.
Hocam hakikaten hepsi zorbalık mı bu zorbalık diye tanımlanan şeylerin hepsi? Yani çoğu değil, değil mi?
Çoğu değil. Şimdi zorbalık dediğimiz şey planlı, programlı, bir çocuğa tüm sınıf tarafından ya da belli bir grup tarafından yapılan tekrarlayıcı şeyler. Yoksa benim çocuğumla sınıfta dalga geçtiler. Benle de kepçeyim diye dalga geçtiler küçükken. Şimdi bu değil mi?
Kiminle geçmediler ki hocam?
Gözlük diye dört göz dediler, uzuna sırık dediler, kısaya cüce. Şimdi bunlar o hayatın, biz buna akran çatışması diyoruz.
Tamam.
Yani zorbalık olması için çocuğa, şimdi bu şundan önemli. Ebeveynler diyecek ki hocam bunu dememizin ne zararı var? Bu sefer şöyle giriyor çocuklar da bana. Hocam ben zorbalığa uğruyorum okulda. Bu sefer bir mazlum rolüne, bir kurban rolüne bürünüyorlar ve nasıl savaşmaları gerektiğini bilmiyorlar.
Evet hocam.
Diyor ki ben zorbalığa uğruyorum, bak annem beni korusun. Ama çatışmayı öğrenemiyor.
Hocam onu çok doğru söylüyorsunuz. Böyle etiketlendiği zaman durum zaten bu aynı zamanda çocuğa ya da yetişkine ya da herhangi birine sen bu durumu halledebilecek beceride değilsin mesajını da çok net veriyor.
Değil.
Öyle bir durum, evet öyle bir durum yaratıyor ki işte diyor böyle bir durumda diyor sen diyor ancak bir uzman desteğiyle kendi psikolojini toparlayabilirsin.
Hemen okula geliyor ebeveynler.
Ancak bizim katkımızla okul bu durumla ilgili önlem alabilir ama bunun sonu yok.
Yok.
Burada sınırları iyi çizmek lazım.
Yani evet.
Çocuk sistematik bir şeye ki yani ilkokul 1'de zorbalık çok, yani 7 yaşında bir çocuk diğerine zorbalık çok yapmaz ama en çok zorbalığı biz ortaokulda görüyoruz, ergenlikte görüyoruz.
Ergen.
Böyle bir şey varsa tabii ki çocuğumuzun yanında olacağız, tabii ki destek olacağız ama öncelikle durumu anlamamız lazım. Söylediğiniz gibi etiketi yapıştırıp sen dur biz hallederiz, o çocuğu zayıflatıyor.
Hocam başka bir şey daha var. Yani ben şunu çok önemli buluyorum. Eğer evladınız öyle ya da böyle bir eğitim sisteminin içerisindeyse, bir kurumda bir yerlerde bir eğitim alıyorsa, ana babanın görevlerinden bir tanesinin de o eğitim kurumuna güvenmek olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani çok sorguladığımız bir yer burası ama net söyleyeyim, yani ben iyi kötü insan ilişkileri konusuyla ilgili çalışan, bunun eğitimini falan veren birisiyim.
Şu anda çok sorgulanıyor.
Güven bizim elimizdeki en güçlü sermaye. Bir şeylerin farkında olmak başka bir şey, güvensizlikle bir ilişkiye başlamak başka bir şey. Güvensizlikle başladığınız ilişkinin de sağlıklı gitme ihtimali çok düşük. Yapılmış olan her şeyi buraya yormaya da çok meyilli oluyoruz o zaman.
Bir önce dediniz ya, çocuk anne babayı bir defa kaygılı görmemesi lazım.
Tabii canım.
Yani çocuk anne babaya güvenemiyor, anne baba kendine güvenemiyor ama o zaman o ilişki işte zaten baştan problemli başlıyor.
Hocam ya orada bir sürü kavram kargaşası da var. Yani kaygıyla baş edebilecek becerim vardır diyebilmek bence bir insanın hayatta geliştirebileceği en önemli becerilerden bir tanesi. Yani resilience dediğimiz şey işte özgüvenin bir parçası gibi de ele alabilirsiniz bunu.
Biz buna resilience diyoruz artık zaten. Evet.
Bu bir şeyler olacak ve bu bir şeyleri çözmek için ben gerekirse yeni şeyler öğrenirim. Önüme çıkan problemleri çözebilecek çözüm yöntemlerini geliştirebilirim. Bu bana göre hayatla ilgili sahip olabileceğin en önemli sermaye.
Kesinlikle. Bir metafor var. Serçeye atmacanın musallat olması serçenin uçuş kabiliyetini arttırır.
Kesinlikle öyle.
Yoksa serçe uçamaz ve belki çok daha kolay bir şeye av olur. O yüzden hayat zorluklardan mürekkep. Bizim de ne yapmamız lazım? Dediğiniz gibi çocuğa hem rol model olarak hem bunların hani hayatta başına gelebileceğini, hani bazen görüyorum işte kreşte bir şey olmuş, bütün aile kreşe üşüşüyor. Bu kriz değil.
Ne olmuş olabilir kreşte hocam ya?
Yani işte ne bileyim işte o gün şarkıyı söylemek istemiş ya da onu prenses yapmamışlar, ötekini yapmışlar. Hayat böyle bir şey zaten. Yani hayatta herkes diyorum ya, herkes istediği. Şimdi geçen bir benim çocuğun okuluna kariyer günlerine gittim. Çocuğun biri, hocam dedi çalışırsak başarabilir miyiz? Dedim bazen hayır.
Bazen hayır tabii ki.
Çünkü
İnşallah. <laughs>
başarı kavramları da karışık. Mesela diyor, benim hep klasik sorumdur velilere, bir okulda 40 kişilik bir okulda, yani bir sınıfta diyeyim, başarı ölçütü ilk 3'tür.
Evet.
Biraz esnetirsem ilk 5'tir. En kötü esnettiğim ilk 10'dur.
İlk onda.
O zaman 30 çocuk hayat boyu başarısız olacak. Bu da yanlış bir kavram işte.
Yanlış bu.
Yani ve şunu söylüyorum, ben 10 kişiyi ilk 10'a sokacaksam 30'unuz hep dışarıda kalacak. Yani benim öyle bir gücüm olsa hanginizi soksam biri çıkacak.
Evet.
Bizim bunu hazırlamamız lazım. Orada başarısız olabilirsin ama bu işte ACT Terapi kapsamında değerler ve hedefler diye iki tane şeyi ayırıyor. Değerim benim yaptığım işi en iyi yapmaksa, ben bir işte meslek ismi vermeyeyim sonra hani karıncadan bile dediğimde karınca kırılır diyor.
Çok güzel hocam.
Şu X mesleği yapsam da ne bileyim en toplum içindeki muteber, bunu iyi yaptığım zaman işte kendime olan saygım güçleniyor.
Evet.
Ama sizin hedefiniz işte ne bileyim şuraya ulaşmaksa orası zaten 2 ya da 3 kişinin ulaşabileceği bir hedef. Yani üniversite sınavında %1, bak %99 giremiyor oraya.
Giremiyor.
Ama %3'e girdiğinizde o %3'teki bölümü en iyi yapıp onun %1'ine girmeye çalışmak size iyi gelecek.
Hocam orada bence şey çok da belirleyici oluyor. Yani bir insanın kendini değerli görmesi, başarabilmiş olduklarıyla, elde ettikleriyle ilgili bir durum değil. O bizim yaşam içerisindeki performansımıza dair bir değerlendirme hali, doğru, ama o beni değerli ya da değersiz kılmaz. O benim yeterince emek verip vermediğimi, şansımın yaver gidip gitmediğini, o gün günümde olup olmadığımı, ne bileyim o aralar bunu yeterince önemseyip önemsemediğimi söyler.
Değişkenlere
O öyle bir şey değil.
değil.
Değerli olmak benim birey olmamdan kaynaklanan, insan olmamdan kaynaklanan bir şey ve bütün bunlardan da muaftır. Ben Polat olarak her halükarda değerliyim.
İşte bu cümle zaten aşılamamız gereken, yani dış değişkenlerden bağımsız olarak kendimize değer biçtiğimizde zaten ilerleyebiliyoruz.
Kesinlikle. Ama burada yalnız bir tane problem var hocam. Ben bu cümleyle büyümedim. Yani ben bu cümleyle büyümedim. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Aynı jenerasyonun da çocukları olarak. Bizler elde ettiğimiz sonuçlar ölçeğinde daha değerli bir hal aldık. Öyle gördüklerinden değil analarımızın, babalarımızın. Ben çok sevildiğimi biliyorum. Ama değerli olabilmek için işte bir sonuç alman gerekiyordu. O yüzden Adana'nın Kadirli ilçesinden İzmir Özel Koleji'ni birincilikle kazandım. Peşinden Fen Lisesi kazandım. Fen Lisesi'nden İstanbul kazandım. İşte odur budur, tek seferde profil. Hepsi iyi öğrencilik çünkü ölçülebilir bir şeydi.
Aynen, evet.
Ölçülebilir bir şeydi. Yani ben değerliyim diyebilmek için karne gösterebileceğim yerdeydi. Biz bugün çocuklarımıza şunu söylüyoruz. Sen bütün yaptıklarınla, bütün olanla, bütün bitenle her halükarda çok değerlisin diyoruz. Bu iyi bir cümle bence.
Çok güzel bir cümle.
Fakat bunun yanında senden başka değerli olan hiç kimse yok cümlesi ekleniyor. Problem orada.
Aynen.
Bütün çocuklar çok değerli ama diğerleri de değerli derseniz okulda çatışma çıkmaz, kreşe gitmeniz gerekmez. Travma falan da olmaz.
Olmaz, evet.
Olmaz yani çünkü o çok böyle bu kadar değerli olunca tabii o zaman kristal gibi oluyor.
Hepsi çünkü öyle. Yani bir öğretmen yerine koyun kendinizi. 24 tane prensi şey yapamazsınız. Hatta ben ebeveynlere böyle birazcık bu cümleleri düzelsinler diye şöyle diyorum.
Yapamaz.
Çocuklarınız prens prensesse siz onların evde ancak hizmetçisi olabilirsiniz.
O kadar olabilirsiniz hocam.
Yani şimdi ben prens olsam evde odamı toplamamam gerekir.
Hocam kesinlikle toplamamam gerekir. Bir arkadaşlarla görüşeceğiz. Şey dedi bana, çocuk uyanınca buluşalım dedi.
Ne?
Ben dedim çocukla buluşmayacağım. Yani seninle buluşacağım. Getiriyorsunuz, getirin çocuğunuzu, getirmiyorsunuz, getirmeyin arkadaş. Ben Biz bütün yaşantımızı çocuğumuzun uyku saatine göre tasarlıyorsak o zaman kalan kısmını da öyle tasarlayacağız demektir.
Zaten biz artık bunlara şey diyoruz, çocuk erkil aileler. Ataerkil vardı, şimdi çocuk erkil, her şey çocuğa programlı ama çocuk bu ağırlığı, yani şöyle ataerkil dediğimiz işte hani doğru yanlış tartışılır.
Çok doğru hocam. Çok doğru. Hı hı.
Baba ya da anne yönetiyor sistemi ama çocuk yönetecek kabiliyette olmadığı için bu sistem bir yerde çöküyor zaten.
Hocam çocuk ne kadar yönetebilir ki? Yani ben okuduğum araştırmaların söylediği şeyi paylaşabilirim bununla ilgili. Yani bir çocuğun yaşam içerisinde kendini güvende hissedebilmesi için sınırlara ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Ana babalık o sınırları çocuğu rahatsız etmeden koyabilme becerisini gerektiriyor. Yani bir insanın sonsuz sabır göstermesi herhangi birine, kendinden olana ve canından olana bile bence uzun vadeli mümkün değil. Bir şey ters burada diyorsun.
Mümkün değil.
Yani bir şey ters ve yanlışsa benim bununla ilgili ya bir dakika burada bir aksaklık var dememden daha doğal bir şey olabilir mi?
Kesinlikle. Çünkü çocuk şöyle düşünün, yani ben yine öğrencilerle anlatırken diyorum ki ilk kez tıp fakültesine geldiğimde ya da ben ilk kez İstanbul'a geldiğimde mesela ben emniyet şeridinden gitmenin ceza olduğunu bilmiyordum. Bana dediler ki böyle, korkuyorum artık. Bak oraya yaklaşmıyorum artık ben. Bir an önce. Şimdi birisi dışarıdan bazı şeyleri öğretecek ki çocuk hata yapmasın çünkü çocuk bu dünyayı bilmiyor.
Bilmiyor hocam.
Ama biz dersek istediğin yere git, onu kır, bunu dök, sen değerlisin. Çocuk en kötüsü böyle zannettiği hayatta, hani biraz önce dediniz ya hiçbir şekilde darbe alma. Darbeyi alıyor ama çok sert alıyor ve kalkamıyor yerden.
Hocam hem çok sert alıyor ya da ikinci seçeneğe doğru gidiyor bence. Darbe almamak için oyuna girmiyor.
Evet. Zaten o yüzden yine benim böyle sosyal medyada işte evde canavar, dışarıda kedi, bir ton çocuk var şu anda. Evde anneyi babayı dövüyor, parmağında oynatıyor ama kreşte bir tane su isteyemiyor öğretmeninden.
Bir tane su isteyemiyor. Daha büyüdüğü yaşlarda da yaşamla ilişkilenemiyor hocam.
Ve şu anda işte eve kapanan ergenler, sosyal medyadan arkadaşlar,
Çok var hocam. Sadece ergen değil, bayağı bildiğiniz yetişkin yaşında ama ne yazık ki yetişkinlik becerisi gösteremeyen bir dünya insan yetiştirdik.
yetişkin de var. Evet.
Sokakla teması yok, diğer insanlarla teması yok, ilişki yönetme becerisini geliştirmemiş, buna bir dur diyen olmamış, bir saniye olmaz bu diyen olmamış.
Gerginliğini çözme becerisi olmayan.
Hocam şimdi ben bütün gerginliğimi istediğim gibi, yani şeyi anlayabiliyorum. Bu geliştirilen bir beceri. Bir çocuğun öfke nöbetleri geçirmesi, bir takım krizler geçirmesi belli bir yaş dilimi içerisinde çok anlaşılabilir bir şey. Çünkü öğrenmemiş daha.
Aynen öyle.
Ama o öyle bir şey yaşadığı sırada benim seçtiğim tavır ana baba olarak çok uzun vadede bunu nasıl yöneteceğini öğretiyor.
Bununla ilgili muhteşem bir cümle var. Knos'tu sanırım kişinin adı. Diyor ki çocuk çok yoğun duygularla yüklenip dekompanze olduğunda ebeveynin görevi diyor kendi sakinliğini onunla paylaşmaktır. Onun kaosuna katılmak değil.
Değil.
Şimdi benim gördüğüm işte o kendini sorgulayan, suçlayan ebeveynlerde şu var. Çocuk ağlıyor, anne ağlıyor.
Çocuk gergin, çocuk gergin. Anne gergin. Çocuk bir şey için ne yapacağını bilemiyor. Kötüsü anne de bilemiyor.
Anne de bilmiyor hocam ya.
Şimdi bunun en büyük sebebi işte bu sosyal medyadaki böyle tırnak içindeki uzmanlar. Sürekli annelerin kafasını karıştırıyor ve anne de şu var. Bunu yaparsam çocuk travmatize olur mu? Bunu yap ama o zaman işte karşısında ne yaptığını bilmeyen birisi ve daha sonra ne oluyor bu? Çocuk da o söylediğiniz gibi bir gerginlikle nasıl başa çıkacağını bir modelden öğrenemediği için bir model ona bak gerilince şunu yapmamız lazım, bu olmaz, yol gösteremiyor. Çocuk da kendince bir yol buluyor ve o da genellikle çok sağlıklı olmuyor.
Çok sağlıklı bir yol olmuyor hocam. Yani bunu ayrıca konuşuruz bir başka bölümün içerisinde ama ana babalık sadece yaptıklarınızla ilgili bir şey değil. Aynı zamanda yapmadıklarınızla, aynı zamanda duruşunuzla, aynı zamanda tavrınızla, yaşama yüklendiğiniz bütün anlamlarla birlikte oluşuyor.
Susuşunuzda.
Cem hocam,
Eskiden vardı ya böyle derlerdi böyle hani çok belki güzel örnekler değil hepsi ama hani babam şöyle bir baktı mı biz o alt cümleleri anlardık ve dururduk mesela. Bir bakış.
o bir şekliyle bir ilişki yönetim biçimi. Ben o günün babalarını da suçlamıyorum. Yani ben dönüp baktığımda benim babamla dedemin arasında babalık konusuyla ilgili muazzam farklılık yaratacak bir gelişim gerektiren bir durum olmadı.
Kesinlikle.
Dünya çok hızlı değişmedi o arada. Yani evet, evin içerisine bir televizyon girmiş olabilir. O da ben doğduktan sonra. Ama onun öncesinde ne bileyim işte dedem köydeydi, babam okumuş, bir üniversite görmüş, gelmiş falan filan. Yani çok olağanüstü bir değişiklik yok. Ama benim babalığımla babamın babalığı arasında dağlar kadar fark olmak durumunda. Çünkü çok başka şeylerle uğraşıyoruz.
Çok başka şey.
Cem Hocam ya çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Biz bu sohbetten çok hoşlandık. Ben çok hoşlandım öyle söyleyeyim. Çok büyük keyifle.
Sürçülisan ettiysek affola değil.
Estağfurullah, hiç sürçül.
Biraz ebeveynler kırılabiliyor bazı cümlelerimize ama bir kendilerini sigaya çeksinler diye söylüyoruz bunları.
Hayır hocam ya. Hocam ya ben bir şey söyleyeceğim. Pardon da bir şey yanlışsa birinin de onu söylemesi lazım hocam ya. Bu iş öyle değil ya. Siz de travmatize olmazsınız. Korkmayın efendim. <laughs> Efendim görüşmek dileğiyle. İyi haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.